Hatay'da iki kişinin yaralandığı kazada aracın yol kenarındaki bahçeye uçtuğu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgilere göre kaza gece saatlerinde Erzin ilçesi İçmeler yolu üzerinde meydana geldi. Trafikte seyir halinde ilerleyen seksen H G dört yüz on dört plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon kontrolünü kaybetmesiyle yol kenarındaki bahçeye uçtu. Kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri otomobildeki yaralıları kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından yaralılar hastaneye götürüldü. Aracın yol kenarındaki bahçeye uçtuğu anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı.
Yola indirsin direkt. Çekici. Aç. Tamam, bekle. Bekle.